Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugünkü dersimizde sizlerle istiaze ve besmele vecihlerinden bahsedeceğiz. İstiaze ve besmele vecihleri temelde dört ana başlık altında incelenir. Bunlardan birincisi, evveli surede nasıl hareket edeceğiz? Evveli sure dediğimiz, Kuran-ı Kerim'de Tevbe suresi hariç yüz on üç surede e, bu surelere başlanırken e, Euzu ve Besmele ile birlikte nasıl başlayacağımızı ifade eder. Evveli sure, sure başında, sure evvelinde anlamına geliyor. İkincisi, sureteyn beyninde, yani iki sure arasında, yine Tevbe suresi ve Enfal suresi haricindeki e, Kuran-ı Kerim'deki iki surenin birincisinin bitirilip ikincisine başlanması noktasında nasıl hareket edeceğiz? Buradaki birinci sureden ikinci sureye geçişte nasıl hareket edeceğiz? Buna dair bir inceleme söz konusu. Üçüncüde, üçüncü başlığımız ise Tevbe suresi, yani Berae suresi olarak da ifade edilen, bugünkü dersimizin konusu olan e, Tevbe suresinin başında nasıl başlanır, buna nasıl e, iptida yapılır, bunu göreceğiz. Dördüncü başlık olaraksa yine Sureteyn Beyni'nin bir karşılığı olarak Enfal suresi, Tevbe suresinin öncesindeki Enfal suresinin bitirilip Tevbe suresine nasıl geçiş yapılacağına dair dört ana başlık söz konusudur arkadaşlar. Evveli sure, Sureteyn Beyni, Tevbe suresinin başlangıcı, evveli Tevbe de diyebiliriz buna. Sonrasında dördüncü başlık olarak Enfal suresinin bitirilip Tevbe suresine geçilmesi. Bugünkü dersimizin konusunda e, Tevbe suresinin başında istiaze ve besmele vecihi olarak nasıl hareket ediyoruz? Burada istiaze ve besmele vecihi olarak arkadaşlar aslında besmele e, demesek daha doğru olur. Çünkü malumunuz Tevbe suresinin başında besmele çekmek caiz görülmemiş bütün kıraat alimlerimiz tarafından ittifakla bu surenin başında besmele çekilmesi caiz değil. O yüzden e, burada sadece istiazeyi düşüneceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim şeklinde.
E, burada iki vecih var Tevbe suresinin başında. Biz buna ne diyoruz? E, vasıl bila besmele ve katı bila besmele. Bu şekilde pratik hale getirilmiş. Ne anlama geliyor? Katı bila besmele ne demek? İstiazeyi çekip yani Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Katı yani vakıf yapıyoruz, duruyoruz meddi arızla. Ardından Berâetun minallahi ve rasulih şeklinde suremize giriş yapmış oluyoruz besmele çekmeden. İkinci vecihimiz vasıl bila besmele, yani istiaze ile surenin ilk ayeti olan berae kısmını birleştirerek. Burada iki önemli husus var, iki vecihle alakalı. Katı dediğimiz vakıf e, ahkamının geçerli olduğu yerde istiazenin sonunda meddi arız yapıyoruz, ardından devam ediyoruz. Vasıl dediğimiz ikinci vecihte ise, ki diğer vecihlerle de alakalı, diğer ana başlıklarla da bu geçerli. Vasıl dediğimizde Eûzü billahi mineşşeytanirracim berâetun minallahi ve rasulih şeklinde. Burada sükûn-u arız, istiazenin sonundaki sükûn-u arız ortadan kalktığı için meddi arız değil, meddi tabi yapıyoruz. Burada katı bila besmelede meddi arızı, vasıl bila besmelede meddi tabi yaparak geçiş yaptığımızı unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi e, vecihlerimizi hatırlayalım. Tevbe suresinin başında istiaze ve besmele vecihi olarak iki vecih caizdir. Birincisi katı bila besmele, ikincisi vasıl bila besmele. Şimdi ikisinin de uygulamasını yapıyoruz. Katı bila besmele. <clears throat> Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismil. Özür dilerim. Alışkanlık oldu. Yani bu e, yanlış uygulamaya bir örnek olsun. E, doğrusu hani buraya bir çarpı koyuyoruz. Doğru uygulaması şöyledir. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Berâetun Berâetun minallahi ve rasulihi ilellezîne âhedtum minel müşrikîn. Evet, ikinci vecihimiz vasıl bila besmele. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada da bu yanlışı yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, katıda yaptık, burada da aynı uygulamayı yapalım. Bu yanlış uygulamadır. Ee, bu Tevbe suresinin bu olayı e, çoğu arkadaşımız tarafından yanlış yapılıyor ya da hiç bu konuda bilgisi olmayabiliyor. Ee, veya bu konuyu biliyor. Enfal suresi ile Tevbe arasındaki, onu sonraki dersimizde işleyeceğiz inşallah. Ee, oraya da bir atıf yapmış olalım. Burayı e, bilemeyebiliyor arkadaşlarımız. Teorik olarak biliyor, uygulamasını yapamıyor. Bu konuda faydalı olacağına inanıyoruz. E, bunu şunu da hatırlatalım e, yeri gelmişken değerli arkadaşlar. Bu iki vecihi, yani vasıl bila besmele ve katı bila besmele dediğimiz bu iki vecihi her üç usulde de kullanabiliriz. Yani hem tahkikte hem tedvirde hem de hadirde. Ama e, kullanımlı olması, kullanışlı olması açısından e, katı bila besmelenin tahkik ve tedvir usullerinde kullanılması daha uygundur. Vasıl bila besmelenin ise hadir usulünde kullanılması, işte tilavet e, yaparken, e, nedir? Ramazan'da mukabele okunurken veya teravih namazı kıldırılırken gibi noktalarda nedir? E, vasıl bila besmele kullanılması daha uygundur değerli arkadaşlar. Şimdi son olarak doğru uygulamasını tek bir seferde yapalım. Ardından videomuzu tamamlayalım. Katı bila besmele. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Berâetun minallahi ve rasulihi ilellezîne âhedtum minel müşrikîn. Hadir usulüyle yaptık ama katı bila besmele. Yine hadir usulüyle vasıl bila besmele. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Berâetun minallahi ve rasulihi ilellezîne âhedtum minel müşrikîn. Sadakallahul azîm. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle istiaze ve besmele vecihlerinin ilk başlığı olan Tevbe suresinin başında evveli tevbede nasıl hareket edeceğiz, kaç vecih uygulayacağız, bunları anlatmaya, izah etmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de bu tür içeriklerin devamının gelmesi ve kanalımıza destek olmak için beğeni, paylaşım ve yorumlarınızla ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.